Normaldir ama bence benim verdiğim cevap normal değildir. <laughs> Bu benim kendi normlarımda normaldir ya.
Yani zaten evli bir insanın flört etmemesi gerekiyor.
Hoşuma gitti.
Net
Terbiyesizliktir. <laughs> Bir şey değil mi? Benim kadar herhalde insan hayatıyla bu kadar ilgilenmeyen de bir insan yoktur. Bana ne, ne konuşursa konuşsun. Ben de çok anormal olduğumu düşünmüyorum bu konularda. Ya da sürü psikolojisi de alabilir biraz. Bana yapılırsa da çok büyük olay çıkarır. <laughs> Etiktir. Etiktir ama yanlıştır. <laughs>
Merak ediyorum çünkü insanları gözlemlemeyi sevdiğim için de bence normal değil yani. Benim yaptığım ayıp kısacası.
Çok iyi. Bu ben.
Ece Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Sizi şarkı söylemeden görünce bir garip oldum.
<laughs> Evet, bir konuşma şu an durumu.
Değil mi?
<laughs> Evet, aynen.
Sizi onlar CD olarak çıkmıyor değil mi? Sadece YouTube'da mı dönüyor?
Ya şöyle, CD devri bir tık artık geçtiği için basmıyoruz ama basılır mı? Niye basılmasın? Ama basmıyoruz açıkçası.
Sadece YouTube'da var. ya Da
Evet, aynen. dijital mecralarda, aynen.
Ne güzel.
Yani.
Az masraf.
Evet. <laughs> Basmıyoruz.
Şimdi bugün ne kadar normalsiniz onu test edeceğiz.
Hadi bakalım. Heyecanlıyım. Ben de merak ediyorum ne kadar <laughs> normal olduğumu.
Size değer yargılarıyla ilgili sonu genel olarak normal midir diye biten 6 tane soru soracağım. Biz aynı soruları sokağa çıkıp sokaktaki insanlara da sorduk. Eğer sokaktaki insanlarla sizin cevabınız örtüşürse o soru için normalsiniz.
Güzel, tamam.
Tamam. İlk soruyla başlıyorum.
Anlaştık.
İlk buluşmadan sonraki buluşmayı sevgilinizin evinde organize etmesi sizce normal midir?
Tabii ki normaldir. Ya normaldir ama bence benim verdiğim cevap normal değildir. <laughs> Bu benim kendi normlarımda normaldir yani.
Bakalım sokaktaki insanlar.
Hadi bakalım.
İlk buluşmadan sonraki randevuyu evde organize etmek normal midir?
Çok iyi niyetli olduğunu düşünmem. Hani pandemi koşulları vesaire o tip.
Oho, Gelmedi aklıma bu.
pandemiye bağladı.
Olmasa daha iyi olur.
Benim dünya algım ben ters. Ben her zaman söylüyorum ama giden var mıdır? Mutlaka vardır. Ben de ona saygı duyarım yani. Bir şey yapamam yani.
Valla bana göre evde olması normal. <laughs> Yani ben hep evde karşılıyorum. Tabii karşındaki insana da bağlı. Yani dışarıda olmaktansa evde olmak bence daha mantıklı.
Bilmiyorum ya, ben olsam bence normal değil. Ben kabul etmezdim.
Yani bir hanımefendi çağıracak ve kabul etmeyecek mi?
Hiç değil yani, ben olsam gitmem.
Siz bir art niyet mi seziyorsunuz yani?
Ya hayır da yani gerek yok. Açık bir yerde olsun, birbirini tanıma süreci falan çok daha mantıklı.
Yani sakıncalı olabilir bir genç kız tarafından.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çoğunluk normal dedi sanki.
Yok, kabul etmediler ya işte.
Öyle mi?
Evet.
Ben niye normalleri daha fazlaymış gibi saydım?
Çoğunluk kabul etmedi.
Normal değil mi dediler?
Yok, aa.
Bu soru için normal değilsiniz.
Bunu kabul edebilirim.
<laughs> Peki ayrıldığınız, arkadaşınızın ayrıldığı insanla arkadaşınız ayrıldıktan sonra sevgili olmak normal midir?
<laughs> Değildir ya. Asla uymaz bana ya. Ve bana yapılırsa da çok büyük olay çıkarırım.
Aa, niye?
Net çıkarırım.
Ama ayrılmışlar artık.
Evet ama yok, hoş değil yani.
Ya siz ayrıldınız, gelip başka bir arkadaşla sevgili olabilir.
Başka bir arkadaşımın bana yakınlık derecesi çok önemli açıkçası. Eğer çok yakın bir arkadaşımsa asla kabul etmem. Mümkün değil. Ama normal bir arkadaşımsa Allah mesut etsin.
Evet ama siz ayrıldıktan sonra birbirlerine aşık oldularsa ne yapacağız şimdi?
Ben yediremem bunu kendime. <laughs> Net yediremem yani. Bu onun benden daha iyi olduğunu kanıtlar orada.
Hiç alakası.
Ben yediremem kendime.
Bence hiç alakası yok.
Onun gözünde diyelim yani. Tabii ki asla normalde değil de. Ama yediremem asla.
Hiç alakası.
Yapamam yani.
Aa, bakalım ne demiş.
<laughs>
Merak ettim şimdi.
Arkadaşının ayrıldığı sevgilisiyle birlikte olmak normal midir?
Değildir. Kesin değildir.
Aşk bu abi.
Yok abi, aşk böyle aşk olmaz abi.
<laughs> Sevmedim ben aşkı.
Sevmedim ben. Ters gelir. Ben adamı zannediyoruz ya.
Yok, hiç etik değil abi bir kere. Etik çok hiç etik değil abi ya.
Bence değil. Yani hoş bir durum olmaz. Ama olabilir ama bence hoş bir durum olmaz. Yapılmamalı.
Hayır, etik değil bir kere. Bence kural dışı olmaz.
Değil abi de yani değil ya, değil değil. Ya şimdi hani ne değil ya. Boş ver abi, hiç buraya girmeyelim. Hiç değil.
Gönül bu derler ya, ota da konar. Bak. Olmaması gerek ya, normal değildir. Bence olmaması gerekiyor.
Ama şöyle bir şey de var. Olmaması gerekiyor. Evet.
Başka bir şey.
Aynen ama hani normal midir değil midir başka bir şey.
Bence de.
Aynen.
Ya olmaması, etik olarak olmaması gerekiyor, evet.
Şöyle. Evet.
Ama normal midir? Evet.
Tamam, o zaman benim için de öyle. Normaldir tabii ki, olabilir ama olmamalı. Bana olsa ben kabul etmem. Ama normaldir.
Ayol siz kabul etseniz ne olur, etmeseniz olur. Zaten başkası...
Benlik bir şey yok.
<laughs> Yani sizlik bir şey yok ortada.
Hatalı Üsküdar'ı geçmiş zaten. Aynen.
Olmuş bitmiş zaten.
Aynen.
Üçüncü soru. Yanınızda oturan bir başkasıyla mesajlaşırken gözünüzün mesaja kayıp o mesajı okumanız normal midir?
Asla değildir.
Ama yaparım diyorsun.
Asla yapmam. Bir şey değil mi? Benim kadar herhalde insan hayatıyla bu kadar ilgilenmeyen de bir insan yoktur. Bana ne, ne konuşuyorsa konuşuyor. Ne okuyacağım ben onun mesajını?
Hiç.
Gerçekten hiç okumam. Hiç. Daha bugüne bugün bir sevgilimin bile telefonunu karıştırmışlığım yok. Hiç sevmiyorum öyle şeyleri.
Bu telefon ve sevgili meselesi bugün ama çok konuşuldu.
Evet, biraz öyle oldu.
Ay, yok sizden önce de biz çektik.
<laughs> Benden önce de mi?
Hep sürekli telefon ve sevgili, herkes bunu örnek verdi.
Gerçekten hiç yapmadım. Bana yapıldığında, ya yapılırsa, bugüne kadar yapılmadı ama yine tepkim de büyük olur. Ne münasebet ya.
Maşallah ama herkese telefon yüzünden ayrılıyor. Ama kimse de karıştırmıyor.
Evet.
Nasıl oluyor belli değil.
Evet, doğru. <laughs> <laughs> Doğru ama hani mesela yani sevgilimin bile mesajları ilgimi çekmezken başkasınınkini okumam yani ben.
Bakalım.
Yanında oturan biri başkasıyla mesajlaşırken onun mesajlarına okumak normal midir?
Normal değildir. Hem de bir arkadaşlarla kavga ediyoruz biz bunun yüzünden. Normal değildir yani, onlar da sevmiyor, ben de sevmiyorum.
Hayır. Yani özel hayatın gizliliği var. Şahsen ben saygıdan olsa bakmam. Yani o da bakmasın. Yani ben arada yapıyorum. <laughs> Merak ediyorum çünkü insanları gözlemlemeyi sevdiğim için de bence normal değil yani. Benim yaptığım ayıp kısacası.
Ya ben onu çok görüyorum. Ben ondan utanıyorum. Çünkü bir bayan eline bir telefon alıyor, bir şey yazıyor, yandaki erkek bakıyor, bana dokunuyor. Bakmaması gerekiyor. Çünkü onun özeli. Kadın başımla ben bile bakmam. Ayıp. Öyle değil mi kardeşim? Ayıp.
Şimdi duruma göre değişir. Arada ben de yaptığım için normal diyeceğim buna. Çünkü çok sıkılınca <laughs> insan yapıyor. Böyle, böyle normal değil ama yapıyorum.
Değildir.
Niye?
Ya, olmaz, terbiyesizlik o ya. Bana göre öyle. Bilmiyorum.
Öyle bir anlık bir merak olmaz mı?
Yok, olmasın daha iyi. <laughs> Yok.
Kuaförler çok yapar bunu. Mesela önde mesajlaşıyorsun, saçın yapılıyor. Bayağı okuyorlar yani arkadan telefonunu.
Evet ama açınca da okunur ya. İnsanın gözü kayar sanki insanın. Kaymaz mı ya?
Ya kayabilir tabii ki ama benim ilgimi çekmiyor sadece.
Ben bakmam da ama hani kuaför olsaydım önümde birisi açsaydı bakardım yani. Açmasın o zaman.
Oyalanıyor.
Ha?
<laughs> Olabilir, doğru.
Yani. Erkeklerin sürekli sevgili değiştirmesi normal midir?
Neden erkek
Ya da kadınların.
Okey.
İnsanın sürekli sevgili değiştirmesi normal midir?
Evet. Tabii ki normaldir. İsteyen istediği. Yani burada sevgili de olması şart değil. Partner değiştiriyor olabilir.
Mesela bana göre değildir.
Normal değil midir?
Çok sıksa bir yerde bir sorun vardır.
O da bizi ilgilendirmez o zaman.
Hayır yani mesela hani bunu normal... Ben hep bütün arkadaşlarım normal olsun istiyorsam o insanla bir arkadaş olmaktan mesela bir geri durabilirim. Ulan ayda bir yanındaki partnerini sevgilisini değiştiriyorsa benle de geçimsiz olur diye düşünürüm.
Yani tamam, evet, bu da bir bakış açısı ama beni çok ilgilendirmez yani istediği sevgili olur.
Ama hani sürekli yeni bir insanla da ya, sizinle buluşmaya gelmesi bir garip ya. Her seferinde yeni insan, her seferinde yeni insan.
O tamam, Yani ama o demek ki bununla herhangi bir sorunu yok. Ve belki de bunu seviyordur.
Nasıldı? Teklik nasıldı? Tekleşmek. Tekleşmek ha.
Tekleşmek. Tek eşlikten hoşlanmıyordur belki.
Yok.
Bilemeyiz.
Bugün başka bir bölümde başka bir soru vardı. Çocuk dedi ki artık tekleşme zamanı, çiftleşme zamanı değil dedi.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Bu ben.
<laughs> Bakalım ne demişler.
Erkeklerin sürekli sevgili değiştirmesi normal midir?
Yani sürekli böyle bir ihtiyaç duyup, yani bir sevgili ihtiyacı bir arkadaştan çok bunu sürekli olarak tekrarlamak bence çok da sağlıklı bir durum değil ya.
Normal değildir bana göre. Ben tek eşliyim, evet.
Yorum katmış.
Bu zamanda öyle olması gerekiyor. Ben gördüğüm insanları, yaşadığım şey diyorum çok değişti. Bence normal değil yani. Bir taneyi seveceksen sona kadar seveceksin. Bence normal değil.
Bana normal gelmiyor. Yani insanın karşısındaki kişiye saygısızlık bence.
Ne amaçladığına göre değişir abi. Eğer ki eğlenmek istiyorsa, karşıdaki bunu istiyorsa sorun yok. İki kişi arasındaki olay önemli benim için. İkisi mutluysa sorun yok.
Tabii ki de yanlış. Sevgi, saygı çerçevesinde herkes güzel bir ilişki ister ama farklı bazı insanlar var bundan haz alıyor. Bu da farklı bir bakış açısı.
Bir şey soracağım. İlk defa hiç kimse etik değildir demedi.
Evet demedi. Aynen. <laughs> Etiktir. Etiktir ama yanlıştır.
Hiç kimse etik değil, bir boşluk hissettim ben. Bu etik yeni moda mı?
Ya birisi salmış galiba piyasaya. Bir şeylerle ilgili etik.
Aslında etik derken de ahlaki değer çerçevesinde demek istiyorlar bence.
Aslında etik bambaşka bir şey ya.
Evet, aynen öyle. O anlamda kullanıyorlar bence.
Ama ha babam bir etiktir gidiyor yani.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Son soru.
Evet.
Birisi birisine çok aşık olmuş.
Tamam.
Ama aşık olan insan evli. Evli olduğunu saklaması bu kadar aşıkken normal midir değil midir?
Asla değildir. Mesela ben bu soru başka bir yere gidecek sandım. Hani mesela evlidir yine de hani mesela ilişki normal midir gibi bir şey. Sen bir şeyin saklanması hiçbir düzlemde doğru değil bir kere ilişkide. Ha evli işte ne bileyim çocuğun saklaması vesaire.
Ama mesela çok aşık, evli olduğunu söylese kadın ya da adam terk edip gidecek.
Ya hiç yalan üstüne kurulu bir hiçbir şey olmaz yani. O bir yerde patlar. <laughs> Hani yol yakınken söylesin.
Etik değildir diyorum.
<laughs> Etik değildir.
Buyurun.
Evli olan kişilerin flört ettiği kişilere karşı evli olduğunu söylememesi normal midir?
Normal değildir. Hayır, kabul edilemez bence.
Değildir. Kesinlikle değildir. Bir ilişkide yapılmaması gereken en büyük şey aldatmaktır.
Bir kere evli olan bir kişi neden flört ediniyor?
<laughs> Ben bunu bekliyordum ben de.
Yani normal değil.
Yani zaten evli bir insanın flört etmemesi gerekiyor. Sonuçta her iki durumda yanlış.
Tabii ki değil ama yapan var mıdır dersen %90 erkekler de yapar.
Değil abi. Bu kesinlikle değil. Çünkü bu hainlik. Yani o adamı hani ya caizliğinden değil de yani saçmalık abi, adamı sırtından bıçaklamak. Yani karşındaki insan belki evli olduğunu bilse seninle görüşmeyecek. Hem o adamı kandırıyorsun hem karşındakini ya. Bu iki taraflı da terbiyesizlik bence yani. Hoş bir şey değil.
Bu çok net konuşuyor.
Evet, çok çok iyiydi bu. <laughs> Hoşuma gitti.
Net. Net konuşuyor.
Terbiyesizliktir.
Siz bayağı normalsiniz bu arada.
Öyleyim sanırım ya. Ben de çok anormal olduğumu düşünmüyorum bu konularda.
Değil mi?
Ya da sürü psikolojisi de olabilir biraz. Olabilir.
İnsan belki de buraya oturunca oradakiler öyle demiştir diye belki öyle diyor olabilir.
Yok ya, vallahi içimden geldiği gibi söyledim. <laughs>
Peki. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok keyifliydi. Sağ olun.
Benim için de aynı şey.
Sağ olun.
Teşekkürler.